Özel bir konu, dinlemeye değer. Hanımefendiler ve beyefendileri davet ediyoruz. Buyurun, eğer dinlemek arzu ediyorsanız sandalyelerimiz de var. Hocam buyurun.
Direnişin hukuku bir hukukçu olarak, bir avukat olarak bu konuda da hasbelkader çalışmalar yapan biri olarak direnişin hukukunu anlatmam istendi. Kolay bir mevzu değil tabii. Hukuk, öncelikle şunu söylemek lazım. Hukuk ardıldır, ikincildir. Yani direnişin tarihini, direnişin felsefesini, direnişin siyasetini bilmeyen hukukunu bilemez. Bu nedenle zaten gündemimize hukuk çok girmiyor. Genellikle biz Kudüs'ün tarihini daha anlamaya çalışıyoruz. Kudüs'ün önemini, Kudüs'ün din açısından değerini anlamaya çalışıyoruz. Ama asıl olan tabii bunlar olduktan sonra hukuku konuşabilmektir. İnşallah biz de arkadaşlarımız var. Onlarla küçük bir çalışma grubumuz var. O doğrultuda yaptığımız çalışmalarla ilgili bir sunum, bir değerlendirme olacak. Ukrayna hakkında, Putin hakkında, Rusya hakkında o kadar işletiliyor ki aklınız almaz. Yani çok tıkırında çalışıyor sistem. Ama onların müsaade ettiği ölçüde tabii. Mesela Putin'in bu dışarıdaki uluslararası toplantılara gidememesi var şu an. Putin yakalama kararı çıkarttı çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi yurt dışına çıkamıyor. Mesela işletildiğinde muazzam bir şekilde işletilebiliyor. Bu nedenle yani ilk başta kestirip atmak bizi doğru bir sonuca ulaştırmaz. Yani efendim uluslararası hukuk yoktur demek en azından literatürel manada, yani slogan olarak tabii ki yok şu an. Bizim gördüğümüz anlamda yok. Bize işletilmiyor veya en azından. Bunun ön kabulüyle başlamak gerekiyor. Mesela Afrika ile ilgili uluslararası hukuk çok güzel çalışıyor. Afrika devletleri biraz da işte şeyden uzakta, mesela Zimbabwe ile efendim Uganda arasındaki dava Uluslararası Adalet Divanı'nda çözülüyor, görülüyor ve gerçekten de inceleyen arkadaşlar hukuka uygun, adalete, vicdana uygun karar veriyor. Ama büyük işlerde ne yazık ki işlevli kılınmıyor. Bu da tabii binlerce nedeni var. Tabii direnişin hukukunu konuşmak için işgalin temel anlamıyla biraz bilgisine sahip olmak lazım. İlk başta değindiğim noktaya tekrar geliyorum. Yani Filistin'i diğer yerlerden, işgal altındaki olan diğer yerlerden ayıran temel özellikler var. Tarihsel arka planı var. Oraya topraksız bir halka, Yahudilere, toprağı olan bir halkı olan bir toprağı verdiler. Yani bir topluluğun bir vatanı yok. Bir topluluğun vatanı var. Onları onların yerine koydular. Bir aslında tedavül yaptılar. Tarihsel planda bu budur. Yani Balfour Deklarasyonu'ndan 48'e kadar, BM'nin verdiği ilk nihai karara kadar. 48 Savaşı'ndan, 67 Savaşı'ndan, Filistinlilerin oradaki Yahudi göçünden bir haber olduktan sonra direnişin hukukunu konuşmak mümkün değil.
Burada belki bizim başlığımızı da şekillendiren en önemli husus işgale, saldırıya, haksızlığa direnmek insan hakkıdır. Bu biraz tabii ilkeyi aşan bir şey. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi var. Birleşmiş Milletler tarafından 1948'de yazılan tüm milletlerin de altına imzasını koyduğu ve mesela uluslararası hukuk çalışsa dediğimiz takdirle karşılayacağımız bir evrensel beyanname. İşte insan özgürdür, insan hürdür, insan çalışma hakkı vardır, eğitim hakkı vardır, temel ihtiyaçlarını kendini geliştirme hakkının sağlanması gerekir gibi tek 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 yazılmış bir beyanname, bir sözleşme. Bunu en temelde şu an yaşayan Filistinliler gerçekleştiremiyor. Çünkü insan haklarının sağlanması gereken ayrıcalıklar ancak özgür bir toplumda gerçekleşebilir. Bu nedenle aslında biz başa döndüğümüzde direnme hakkı, Filistinlilerin direnme hakkı, 100 yıldır yaptıkları o hak, insan hakkının bir temel unsurudur. Yani bu direnme hakkı sağlanırsa, özgürlüğe alışılırsa oradaki eğitim, yazılan 50'ye aşkın bir madde var. Tüm devletlerin de ittifakıyla bu olmuş bir şey. Dünyada çok eşi benzeri görülmez o yüzden. Çok da kıymetlidir. Mesela uluslararası hukuk yoktur dediğimizde bunu da göz ardı etmiş oluyoruz. Bu kazanımdır. Aslında insanlığın kötüye kullanıyor olsa bile bu kazanımlar doğrudur. Bu beyannameler doğrudur. İşte Birleşmiş Milletler'in Sözleşmesi birçok hükmü doğrudur. Ama onlar yeri geldiğinde istedikleri kadar kullanıyorlar. Biz buradaki aslında temel tepkimiz bunun yeri geldi istedildiği kadar kullanılması değil, özünde herkese kullanılmaz. Özünde yalnızca NATO'ya, yalnızca BM'ye, yalnızca BM'nin para veren kuvvetlerine değil, özünde hepsine kullanılması olabilir. Uluslararası hukukta var olan kuvvet kullanma yasağını konuşmak gerekiyor. Kuvvet kullanmak yasaktır. Bu temel ilke. BM Sözleşmesi'nin 2. maddesinin 4. fıkrası. Yani hiçbir devlet ben burayı alacağım diyerek gidip alamıyor. Bu ilke bütün herkesi bağlıyor ve ilginçtir. Dünya tarihi, savaşlar tarihi 48-50 bu BM'nin aktifi. O dönemden bu yana kuvvet kullanma yönünde muazzam bir teamül oluşmuş. Yani yapmıyorlar. Devletleri de caydırıyor. Baktığımızda tabii ki var ama eskiye nazaran bunda bir müttefiklik var. Bu da tabii İkinci Dünya Savaşı'nın o yaşattığı insan katliamı, milyonlarca insan ölmesiyle ilgili. Onun yerine mesela biz şunu görebiliriz bu kuvvet kullanma yasağının arkasındaki temel düşünce, temel ide, self-determinasyon hakkı. Bir yeri birisi yönetecekse orada yaşayanlar yönetsin. Aslında Batı hep bunu diyor. Balkanlarda da bunu dedi. Afrika'da da bunu diyor. İşte Filistin'de niye bunu demiyor? Bunun cevabı malumlar, Siyonist lobi. Bunu engelliyor. Aslında bir rahat bırakılsa, bir uygulayın denilse uygulanması gereken norm çok açık, net. O yüzden biz diyoruz ki uluslararası hukuk açık, uygulayın. Yani ekstra yeni bir şey yapmaya gerek yok. Her şeyle bu mümkün, uygulanmaya müsait.
Yani kendi kendini yönetme hakkı, self determinasyon diyorlar buna, nedeniyle kuvvet kullanmayı yasaklıyor. Bunun istisnası var. İstisnasının en temeli meşru müdafaa. Yani bir devlete bir saldırı olursa diğeri cevap verebilir. Filistinliler nezdinde bunu inceleyecek olursak, Filistinliler meşru müdafaa hakkı var mı? Elbette var. Çünkü bir topluluk olarak onlar kendilerini ispat etmişler tarihte, orada yaşayanlar olarak ve en baştan bu yana hukuk katledilerek ilerlediği için 1948 kararı, İsrail hiçbir adımı uygulamadığı için burada artık iki devletten değil iki topluluktan bahsetmek gerekiyor hukuken. O iki topluluktan biri diğerine saldırır, diğerinde bunu kendisinin refleksiyle cevap verme hakkı doğar. Meşru müdafaanın varlığını gösterir. Bununla ilişkin mesela çok ilginç, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları var. Güvenlik Konseyi Amerika'dan oluşuyor. Amerika bile dahi diyor ki Filistinlerin geri dönüş hakkı vardır diyor. Eski tarih 70'li 80'li. BM Güvenlik Konseyi'nin mesela biz araştırmalar onu gördü. 62 tane BM Güvenlik Konseyi'nin Filistin lehine aldığı karar var. BM Güvenlik Konseyi Amerika, Rusya, Çin bunlar alıyor. Genel kurul değil. 62 tane Filistinlilerin yerleşimle ilgili, duvarla ilgili, efendim geri dönüş hakkı ile ilgili kararları var. Bunları biz yorumlayarak diyoruz ki o zaman çok net bir şekilde Filistinlilerin uluslararası hukuk gereği meşru müdafaa hakkı vardır. Bunu kullanabilir. Bunu biz bu argümanı öne sürüp bu argümanı biz kabul ettirdikten sonra uluslararası arenaya İsrail'in tüm saldırıları haksız saldırı oluyor. Çünkü meşru müdafaya karşı meşru müdafaa olmaz. Yani örnekle gidelim. Mesela çok basit. Bu hukuk hem kişileri ilgilendirir hem devletleri. Örneğin çıktı biri bana saldırıyor. Ben cevap verdim. Artık ona bana vereceği cevap meşru müdafaa olmaz. Benimki meşru müdafadır. Bunu mesela topluluk, uluslararası topluluk kabul etse İsrail'in tüm saldırıları haksız kılıyor. Şu an Gazze'ye yaptı. Mesela işte meşru müdafaa hakkı vardır dedik. Kendi kararlarıyla bunu diyoruz ki evet var. O zaman Filistinlilerin, Hamas'ın o bölgedeki saldırısından sonra İsrail'in verdiği saldırılar meşru müdafaa değildir. Şimdi mesela Batı'nın argümanı ne? Diyor ki İsrail'in kendini savunma hakkı vardır diyor. Esasında bu çürüyor. Bu demek oluyor ki bu cümlenin altında Filistinlilerin kendini savunma hakkı yoktur diyor. Çünkü bu böyle sonsuza kadar gitmez. Ha, meşru müdafaa ölçülü olur. Onun orantılı olması gerekir. Yani bana tekme tokatla saldıran birine ben İşte silahla vuramam. Vurursam ayağına, işte topuklarına falan. Orantılılık ölçüsü gereğince. Ama burada şunu tekrarlamakta yarar var. Meşru müdafaanın kabulüyle birlikte artık İsrail'in tüm saldırıları hukuken haksız olacak. Bu sefer İsrail savaş suçu işliyor. Açık Gazze'de hastane bombalamak, mabet bombalamak, camilere saldırmak, okulları bombalamak. Bunlar hiçbir yaptırımı yok. Hepsi düzenlenmiş. Esasında Ceneva Sözleşmesi'yle, uluslararası sözleşmelerle hepsinin yeri var. Ama uygulayana bu açıkça mesela Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Roma Statüsü var. Orada bu kadar tanımın detaylı yapıldığı az şey vardır. Nerelere saldırırsa savaş suçu olduğu, nerelere yapılan eylemlerin işte soykırıma, insanlığa karşı suç olduğu tek tek tanımlanmış ve İsrail de esasında tek tek bunu işliyor. Yani o doğrultuda mesela bir topluluğa, işte çocuklardan, hastalardan oluşan topluluğa herhangi bir şekilde saldırı yapmak diyor. Çok net bir şekilde savaş suçudur. Bunu işte fıkralar nezdinde anlatmış tek tek. Buradan bunu çok açıklıkla deklare edebiliriz. Yani soykırım suçu işleniyor. Oradaki sivil halkı göçe zorlanıyor. Güneye gidin deniliyor. Güneye gittiği tarafta oraya bombalanıyor. Hastaneler, Birleşmiş Milletler'e ait yerler bombalanıyor. Bunlar kabulü mümkün olmayan şeylerdir. Taraf bile değildir. Buradaki sivil halk, savaşın da bir hukuku var. Tıpkı direnişin bir hukuku olduğu için. Çünkü hayatın her alanında biz hukuktan bahsediyoruz. Bu nedenle bunların işledikleri savaş suçlarını da kabul etmemiz mümkün. Yani bunlar çok net bir şekilde işliyor. Burada da güçlü olanın hüküm sürdüğü bir zamanda bu belki alınmayacak gibi duruyor ama dünya çok dinamik tabii. Bunlar da yeri geldiğinde tek tek yargılana, tek tek hesap sorulabilir. Bizim biricik eylemlerimiz de var burada. Uluslararası, her şeyde uluslararası mecra yapmamak lazım. Bizim Türk hukuk sistemimiz de bunları yargılamaya cevaz veriyor. Biz aslında biraz burada çalışma ekibi olarak biz bunu yapmayı düşünüyoruz. Yani Türk Ceza Kanunu'nun 13. maddesi var. Orada sayılı suçlar işlenirse Türk mahkemelerinin yargılama yetkisi vardır diyor. Burada mağdur, efendim faili işleyen Türk olup olmasına bakılmaksızın, nerede işlediği bakılmaksızın. Yani ben eğer bir soykırım suçunu işte bir Alman vatandaşı diyeyim, Kuzey İrlanda'da işledi, bunu Türk mahkemesi yargılayabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Hukuken mümkün. Bunu herkes de biliyor. Bunun örneği de var. Burada biz Türkiye olarak bir samimiyet testine girmemiz gerekiyor. Biz bunları gerçekten yapmak istersek yapabiliriz. Bu ne gibi bir yaptırım olabilir? En temelde bunları o ceza aldıktan sonra bir mahkum sıfatına eriştikten sonra bir kişi bunu uluslararası arenada bizim protokollerle bağlı olduğumuz yerler var. Onlara bildirerek onların hakkında yakalama kararı çıkartılabilir. Tıpkı işte birisi ceza aldıktan sonra UYAP sisteminden girip GBS'de adamın çıkması gibi. Bu çok mühim. Yani en temelde aslında durdurabilecek olan budur. Çünkü bunlar hukuku reddetmiyor. Bunlar hukuka rağmen iş yapmak istiyor. Yani aslında böyle çok top, tank, tüfeğe de gerek yok yıkılması için. Yani kağıttan kaplan, modern güncel tabirle. Mesela ekonomiyle, iktisatla kağıttan kaplan aslında direkt yıkılabilir, geri adım atabilir mahiyetteler. Biz biraz daha kendi samimiyetimizi test etmemiz gerekiyor. Yani neden Almanya Koblenz eyaletinin yaptığı işi buradaki Ankara Mahkemesi yapmasın diyoruz biz en temelde. Çok rahatlıkla bunu yapabilir. Bunun için tabii Adalet Bakanı izni gerekiyor. Bu özel soruşturmayı gerektiren bir şey. Bu da verildikten sonra, çünkü beyanlarına da baktığımızda onlar da onu düşünüyor. Peki, teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Güzel bir konu, güzel bir başlık oldu. Nasip olursa akşam 17'de de Profesör Doktor Ejder hocamız burada bir sunum yapacak. Yarın da pazar gününe kadar programımız bu şekilde devam edecek. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bu çalışmaları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.